Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ranger. Bugünkü bölümümüzde ee, şu çekiliş videosunu artık bir sonuçlandıralım diyorum. Şimdi bakalım katılanlara bir bakalım. bir, iki, e, üç, dört, beş, altı, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört kişi. Bu yüzden bir kişiye Dota iki verebileceğim. Ee, bir kişiye verebileceğim. üç kişi demiştim fakat bir kişiye indirdik. Çünkü zaten katılan sayısı az ki e, çekilişler olacak zaten. Bu kadar kalmayacak bu kadarla. Şimdi nereye, nereden girelim? Profilden mi biliyordu galiba. Ee, oyunlardan girilmiyordu. Envanterden giriliyordu. Evet. <clears throat> Şimdi bura değil. Bura değil. Ha. Bir dakika şuraya bakayım. Tamam. Bunları boş verelim. <clears throat> Burada Dota ikilerimiz var arkadaşlar. Bu Dota ikilerden, Dota ikilerden bir tanesini vereceğim. Şimdi ee, çekiliş yap. Ha, şuydu değil mi? Hızlı çekiliş. Şimdi tek tek yazacağım isimleri. Dota iki liste. Şimdi mister Hype kardeş. İsmini kopyalayamıyorum, ne kadar güzel. Böyle Aziz Yıldırım arkadaşımız. Ee, ondan sonra Koray Söylemez. Ah, tek tek uğraşıyorum, görüyor musunuz? Katılmak isteyen arkadaşlar. Evet, Ege Bartur. Hmm, Kerem Tonguç. Evet. Ee, bu arkadaşı da ekleyeceğim.
Herkese ekleyeceğim arkadaşlar. Buraya yorum atan herkese ekleyeceğim. Kabul etmezse etmez. Beni ilgilendirmez. Fakat Allah belanı verecek yani. Ee, bir sakin. Sakin ol. Seni yazdık mı yazmamışız. Cecilia Kubilay arkadaşımız. Final Game T V. Evet. Tek tek yazıyorum. Ee, Eren Sancaklı. Hanım keleşi getir. Evet. Love Star bilmem ne. Çağrı Öztürk. Le Gaming T R. Hayır, iptal. Ve Kerem Arslan. Herkesi yazmışımdır umarım. <clears throat> Seçilecek asıl talih sayısı bir. Ee, seçilecek yedek talihli. Bir de yedek talihli seçeceğiz. Çekilişi yapıyorum. Hadi. Evet. Asıl talihli Lowestyle Toyran. Nerede kendisi? Şuradaydı galiba. Evet. Kendisi burada. Ee, bir dakika. Tamam. Ve diğeri de Çağrı Öztürk. Evet. Çağrı Öztürk'ün yedek olmasına sevindim açıkçası. Adam takip ediyordu bize. Takip ediyordu bizi. Ee, tamam. Bunları şimdi şey yaptım. Ee, şurada duruyorlar ikisi. En son bakacağım işte. Bunlara ulaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Daha sonra yapacağım, e, söyleyeceğim şeylerden bir tanesi de bilgisayarım, laptopum daha doğrusu çok hızlı ısınıyor. Şöyle size sistemimi de göstereyim. Fazla abartılı bir sistemim de yok yani. dört gigabayt RAM, ee, i beş, Intel Core i beş iki nokta altmış yedi gigahertz. Evet.
Evet. dört yüz yirmi M bir tane ekran kartım var. Bu yani sistem ısınıyor. Neden bu kadar çok ısınıyor anlayamıyorum. Anlayamıyorum arkadaşlar yani. Bu arada sesime bir şeyler oldu galiba. Daha az geliyor sesim. Bilmiyorum hadi. Görüşmek üzere arkadaşlar. Çekilişi kazananlar işte burada. Ve şöyle şöyle bir şey de mi gösteriyoruz? Evet. Evet, bu linki de aşağıya atacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar.